Dream of getting into the legendary division where the biggest teams with the best arenas go head to head.
Yeni bir Dream
With a better stadium, better facilities and better players, it might just be possible to live the dream and take this team to the top. You are in control of this small club with big aspirations. Can you improve its fortunes both on and off the pitch?
Katık Katık var arkadaşlar. Katık Spor.
These managers are impressed by your team's ambition. Who will you choose to oversee your rise to the top?
Tamam. İbrahim. Şöyle olmaz. İbrahim olacak. İbrahim. İbrahim.
Time has come to choose a captain. Your scouts have given you a short list of potential players, but who will be your team's First signing?
Şimdi. Arkadaşlar, net bir şekilde Osimhen ya. Ha, Valverde de var ama Osimhen ya. Arkadaşlar, şimdi kim yapsın? Osimhen diyorum ben. Ananı. Ha, tamam. Osimhen, Osimhen.
Only the best can reach the legend.
Aha, aldık Osimhen'i. Arkadaşlar. Aha lan. 1000 liramız var. Kötü değil. Oyunculara bakmam lazım. Oha. Arkadaşlar, hiçbir şey yapmayacağım. Saha mı basacağım arkadaşlar? Saha basacağım. Arkadaşlar, şöyle. Abi, paramız yetmiyor. Ya yapsam. Arkadaşlar, hepsini aynı şekilde yapacağım ya. Bak. Şöyle. İnşallah yeter mi? Yetmiyor arkadaşlar. Şöyle yapacağım ben. Birini fullleyeceğim. Yok, fulllemeyeceğim. Şöyle yapacağım.
Ben fullleyeyim arkadaşlar en iyisi.
Stand up, Gotta fight.
Ben fullleyemiyorum. Şuna yetiyor param.
It's a temporary feeling.
Tamam, böyle.
Not like
Gitti para. Aa dur, sahanın adı.
In your mind. But you're stronger than you think now. You'll be
Arkadaşlar bakın ne yapacağım. İbrahim Allah. Cavuş Arena.
See the morning light and wonder why I'm still here.
Şöyle İbrahim Çavuş Arena. Güzel oldu arkadaşlar gerçekten ya. Evet, İlk önce takımımızı ayarlayalım. Bu ne lan? Oğlum bir an şey geldi ya. Lan ne satın alması yok. Ha burada varmış. Kullan. Kullan. Ha. Şimdi sakatlanma yok. Ha bunlar benim neyimi verdi? Koçlar. 53, 54, 50. Kalecim gelişsin de. 56 olmaz.
I know I'm lost, but wanna find myself while I'm alive.
Önce bir diziliş değiştireceğim. Aa.
And I
Abi çok kötü maalesef.
just to ask if I can smile.
4 3 3 yok mu?
They say that happiness will find me, but the monster found me first.
Arkadaşlar mecbur.
I drown it out with your so fire, let the die of thirst.
2,5 yıldızım arkadaşlar. En iyi kadroyu verdiğini düşünüyorum bana. Sonuçta en iyisi. Evet ya, kendisi otomatik en iyisini veriyor zaten. Evet, Cardiff City. O ne lan? Cardiff City mi? Cardiff. Bismillah arkadaşlar ya.
And it's that time again. Here we are at the Welcome to use the
Evet. Birim, anladık ya öğretmen, biz dilimli çocuğuyuz, hayırdır. Abi isimlere bak ya. Bismillah. Ulan ay.
Passed well.
Ezan okunuyormuş.
Lovely pass.
Ben söyleyeceğim arkadaşlar.
Oh, he must score.
Ulan eski her şeylerimi hatırlamak istedim arkadaşlar. Sıkıntı yok.
You've lost possession.
Ya biliyoruz lan, hayırdır.
Action.
Geçiyorum arkadaşlar. Rahat aha.
What a well-timed tackle.
Sık. Aa, direkt.
So close.
Direkt.
They needed to get that one away, and they have.
Ofansif al.
The club are making great use of their new facilities.
Gol yemem imkansız kadar yani bir şey.
Ah, confident defending.
Sal. Şöyle. Of, pasa bak. Osimhen. Yapma be Osimhen.
That's well out by the defence.
Osimhen bas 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 bas.
And he's given possession away in a dangerous place.
Aa, ya. Onu iptal etme olsaydı keşke. MG diye isim mi var arkadaşlar? Osimhen.
Back off the post.
Yine direkt. Osimhen.
The new signing scores on his debut. Great goal.
Arkadaşlar güzel gol. Gerçekten, gerçekten güzel gol. Boş kaleye olsa bile güzel gol yani.
Picked up by the defender.
Hocam penal söyleyemedim. Arkadaşlar bu arada şey oldu. Videolarımız da arka mahallemizde geliyor. Ah, geliyor yani.
And he's won it back for his team.
Bunları da bir beğenip yorum atmayı unutmayın.
Using the width here.
Uf. Of of ya üçüncü direk ya. Daha 30
They keep hammering the opposition in search of more goals.
Daha bir şey bir şeyinci dakikada
Good ball.
3 tane direk. Bu nedir?
He's got under that a bit too much, I think.
Ay 4 oldu sandım. Kafayı vur Victor Osimhen.
Striker's ball.
Deneme 1 2 3'lerimi biliyorsunuz arkadaşlar.
And he's forced the goalkeeper into an excellent save.
Olmadı ya. Lautaro Martinez, ay, Lautaro Martinez'le bile olmuyordu.
And that's into the box.
Osimhen'le olacağına inanıyorum.
Excellent defending to Trouble there for the assistant to raise his flag.
Bir dakika, ortayı niye Osimhen açıyor bir kere?
He was clearly offside.
Şimdi rollere bir gel. Bir dakika. Evet, tamam. Ya penaltı Osimhen de. Şimdi bak kornerleri sen aç. Yok lan sen aç, sen dur. Sen korner.
I've got holes in my
Devam edelim arkadaşlar. Haydi haydi. Ben dengeli duracağım ya. Dengeli ofansif yapmayayım. Daha iyi bir kadrom yok çünkü.
Goalkeeper eases the pressure.
Keşke maçın dakikasını ayarlayabilsek arkadaşlar ya. Çok güzel olur.
That's a dangerous area to lose the ball. Just the goalkeeper to beat now. Goodness me, that was close.
Keşke Ay B ile vursaydım.
Let's look at this attempt again. No wonder the players thought it was going in.
Kırk.
That's it for now. It's half time.
Ödüllerimizi alalım ya. Hakkımız hakkımız. Of, birinciyiz. Katık Spor be. Bir yanlış yok. Alın. <laughs> Ha, formalarımı yapacağım arkadaşlar ya. Ben size bir dakika, bir videoyu durdurup hemen yapacağım. Evet arkadaşlar, hemen hemen şey yaptım. Formaları yaptım. Ev sahibi formam böyle. Deplasman formam böyle. Üçüncü formam böyle. Bence gayet iyi oldu. Hızlıca maçımıza başlayalım. Tıt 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 tıt. Evet arkadaşlar.
Welcome to today's exciting match.
Of, adamın sahası kötü değil.
Both teams looking to walk away with a win. And the home team have been announced.
Kötüymüş lan. Ben büyük güzel sandım ama benimkinden iyi değil.
So we're off. Which way will this game go?
Benimki daha büyük ya, değil mi ya? Benimki 25, acaba onunki kaç?
They've won the ball back again.
Bence benimki daha büyük. Ben bir yeri fullledim diyebiliriz ya arkadaşlar. Tamam. Gol olur bu.
Moving down the flanks here.
Bu gol olur olur. Olur olur. Olur olur. Osimhen.
Look at the confidence that's given him. And the team.
Arkadaşlar gene beleş attı ya.
Can they hold on to the
Bence bu adama beleşçi diyelim. Beleşçi beleşçi. Bence bu adam beleşçi arkadaşlar. Evet.
Finds his teammate.
Bu adama beleşçi diyelim. Diyelim diyelim. Arkadaşlar.
That's good link-up play.
İnce Muharrem İnce.
Oh, that's great determination.
Osimhen beleşçi. Beleşçi aradan. Gol.
And they could be in trouble here.
All
That's left is to beat the keeper. And he scored!
Ben önden gelen spikerim. <laughs> Önden gelen spikerim. Zor.
Good distribution.
Polo. Ay. Ye adam. Ye adam.
They've taken it down the wing.
Ye adam. Ye ye ye. Ye adam. Ye.
That's a dangerous area to lose the ball.
Hendrik. Cint. Sint. Bu ne sos?
He's found an opening.
Bu nasıl isim Amanın amanın.
Keeper glad to see that one go wide. Wide of the mark from the player. Let's take another look at it.
Amanın amanın.
He's read that one absolutely perfectly.
Hey. Arkadaşlar, ben Osimhen'le bir beleş ya da bir gol daha atacağıma inanıyorum.
Oh, quality defending there. Oh, determined challenge There.
İncik. Ben bu inceye taktım Arkadaşlar.
Long.
Ama bu isimler çok değişik ya. Aa. Evet, kalecimizle gol atar mıyız?
Safety first, back to the Goalkeeper.
Benim Navas'la yaptık arkadaşlar, biliyorsunuz.
Well, the goalkeeper's going for a bit of a run here.
Ama burada bence Yapamam ya. Bak. Dedim abi. Aa, kaleci yerine gel.
Back to the keeper.
Dın dın. Dın dın. Sen hareket yapma lan.
Checks his watch.
Arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim var ya. Gerçekte burada maçı bitirse hakem, hakemi var ya, işinden alırlar, mesleğinden alırlar. Mesleğinden. Adam gol atacak lan boş kaleye. Adam mesleğinden alırlar ya. Ben olsam mesleğinden alırdım.
It's back with the goalkeeper.
Yat babam yat yat yat. Bilerek yaptım.
Stand out for the throw-in.
Arkadaşlar, bilerek yaptım bu arada. Adamlara üzüldüm.
Lovely passing here.
Ama avans süresi bitmiştir.
Quick sub lets you make changes without stopping the game.
Uf.
Press the tick icon to enable the substitution. He's got the goal in his sights.
Aga be. Çekecektim. Zınklatacaktım. Tık, 3-0 oldu. Tık
Carroll in possession.
Tık.
A tackle by Ilori.
McLeod.
Great dribbling.
Gördü Osimhen'i. Plaseleri var Osimhen.
Surely now. Oh, so close there.
Arkadaşlar, gol ya bak, gol sanmadınız mı şimdi? Adam akıllı söylesenize. Gol sanmadınız mı? Lütfen yazın şu yorumlara. Gol sanmadınız mı? Gol. Oğlum, adam çok hızlı lan.
The striker picks it up. Is this a goal? Oh, it's a goal.
Buna da bir zahmet gol yapalım. Böyle çok sevdiğim gol tarzı bu.
Really well taken. Here's how they Did it.
Bak. Pas harika. Dar alandan tıklatmış. Tık. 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 Çok güzel arkadaşlar. Tık.
Ben taktım o tıklara. Harbiden taktım.
Good ball.
Evet arkadaşlar, videoyu şu anda bir videonun hatta ekranınızın ortasına bir kere basıp
It's with the defender now.
düğmeye basıp videoyu durduruyorsunuz arkadaşlar. Tam şu anda. Aşağıdan beğenip abone olmayı ve videoyu yorum atmayı kesinlikle unutmayın.
He steps up to steal the ball. He's passed it out wide.
Gerçekten kırıldım. Şu denemelerim, bu denemelerim gelmez.
Oh, he gave the goalkeeper no chance.
Bu denemelerim gelmez arkadaşlar.
Good work there to get on the score sheet. The manager will hope that form continues.
Sakin. Bu denemelerim gelmez. Arkadaşlar bu çok nadir bir gol he. Benimkilerden çok nadir. Bir şey söyleyeceğim, ben bunu kaydedeyim mi? Kaydedeyim. Arkadaşlar böyle tıklatmaların, zınklatmaların gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayacaksınız abi.
Well, surely all he can do now is grab a consolation goal. There's not much time left, and it seems all over. Perfectly executed.
İki tane hareket ya. Bak, tık beğeni, tık abone. Bitti.
At the striker's feet.
Bir şey üşenmeyin bence. Taboni.
Confident pass.
Aradan Osimhen. Koş. Koş.
And he's one-on-one with the keeper.
Ananı amanın amanın.
Keeper
Ananın amanın amanın amanın.
Let's take another look at that.
Ananın amanın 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 amanın.
They keep hammering the opposition in search of more goals.
Maçı bitir.
They've completely dismantled their opponents in that game.
Maç katlatıcı.
What a fantastic win.
Fantastic. Mücadeleler. Ödül. Takım. Yorgun var mı kardeşim? Wow. Evet. Maça devam edelim. Şu an hiç yenilmedim arkadaşlar. İki maç yenildim.
These two teams are going head to head.
Hiçbirinde. Aha benim saham arkadaşlar.
And the home team have been announced.
Kaç kişilik stat. Tıklım tıklım. Tıklım tıklım.
And here is the away team formation. Extra time now underway. Let's see if the next 30 minutes can separate these two teams.
Villanueva, Andre.
Good ball.
Aha. Maçın başından yapma be. Maçın başından o kadar mı profum be? Ben üzüldüm lan. Ama kornerden at. Kaleye vuracağım lan. Üzüldüm çünkü biraz. Vallahi kaleye vurdum lan.
Well timed there. Great defending.
İşte kaleciye gol attıracağım.
Played back to the goalkeeper.
Kalecim Wright. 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 Yok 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 yok. Sakın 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 sakın. Zın zın tırıdırın. Zın zın tırırın. Arkadaşlar, hiç gol yemedim. Ve gol yemeden maç yapacağım. Hiç gol yemek istemiyorum.
Oh, confident defending.
Yani mümkün de değil yani gol yemem. Ya bak. Oha lan. Kaleci nasıl çıkıyorsun sen o kadar? O riski almayacaksın kardeşim.
Throw in here.
O riski alacaksın Samet. O riski al. Bir yanlış yok.
Passed well.
Arabası atın. Diyeceğim de ben arabası atamadım. Oğlum, o kel kafalı nasıl o kadar
The striker picks it up.
soğukkanlı tıklat olabiliyor?
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Makine Gole gidiyor.
What a chance.
Beleşçi Osimhen.
Oh, it's a goal.
Arkadaşlar, ben bu adamı gol kralı yapacağım. Ben bu adamı gol kralı yapacağım. 3 4 gol attı, değil mi? Evet. Dur.
Here's a replay of that great goal.
Evet. 3 tane beleş, bir tane normal. Bakacağız arkadaşlar. Gol kralı yapacağım oğlum ben bu adamı, hayırdır.
The striker picks it up.
Hayırdırın yolları bayırdı. Evet, Silva.
Good
Hiç pes spikerinde. Kim olursa olsun bak.
That's good link-up play.
Osimhen diyelim. It's Osimhen. It's Silva.
And he hits it.
Oha!
Close to missing.
O osurdu abi.
And his hard work and determination have paid off there as he finds himself on the
Oğlum, ben tam osurdu diyecekken gol oldu. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Bak, ben aha osurdu diyecektim. Oğlum, bu kaleci bu kadar kötü olamaz. Arkadaşlar ya başa bir dakika. Kalecinin bir şey bir hatası yok ya. Yok, var. Oğlum, ben osurdu diyecektim ve harbiden osuruk gibi şut çekti. Birazcık fazla kaydediyoruz ama arkadaşlar, osuruk gibi şut çekti. Şuna bakın. Kaleci var ya, mal he bu kaleci. Bu zenci kaleciler mal oluyor diyecektim. Ve kalecim Magnum'u unuttum arkadaşlar.
He steps up to steal the ball. There's the whistle. It's half time.
Oğlum, nasıl bu kadar kötü olabiliyor ya?
Players and the fans are ready. So this league match continues.
Lan
Varela.
Yat kardeşim yat, ben sabah olunca uyandırırım.
48. dakika.
It's with the striker now.
Şöyle. Dön ver. Şimdi o arayı gördün mü?
Good distribution.
Ben o aradan bahsetmedim.
Oh, determined challenge there.
Çok sinirlendim, hıncımı denemeden çıkaracağım.
So close to a goal there.
Aa,
Time for a fresh player to enter the Fray.
Nasıl lan? Gir. Gir. Forvetim yok. Arkadaşlar, ne yaptım gördünüz mü?
It's all changed now as they bring on three new
Orta sahayı var. Lan Serdar Gürler'e benziyordu. Harbi arkadaşlar, Serdar Gürler'e benziyordu.
Silva moving forward.
Of. Sağ sol yaptı adam.
Well read.
Gustavo. Osimhen. Koş. Ananı. Amanın aman. Kaleci, ne yapıyorsun sen? Dağlarda taşlarda. Ya kardeşim, biraz topu kaldırsan ya. Ben daha iyi atıyorum ya.
Is this a Goal?
Victor. Ver. Ver beleşçi. Ananı ya. Mal gibi gittim, ne yaptım ya. Vallahi arkadaşlar, mallık bu ya. Harbi mallık ya. Ha, Osimhen'le atacaktım ya. Hay beleş. Beleşçi falan yapmayacağım artık ya. Abi çok sinir oldum, atacağım ben de boşuna Osimhen'le gol. Bana ne? Geç abi, geç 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 hadi. Top bana gelsin de.
Oh, And dispossessed there.
O zaman atacağız.
They've got the lead, but to keep it, they're still going to need to have their
Ha, bence arkadaşlar Dream League PES'ten daha iyi. Yani bak, FIFA PES'ten daha iyi diyorsanız bu da PES'ten daha iyidir zaten.
This team really are controlling the game.
Çünkü adam esinleniyor her şeyi. Osimhen'cim, gelecek misin?
Can he finish it?
Victor Osimhen!
And he scored!
Örümcek Victor Osimhen!
He's scored a brace. Let's take a closer look at that goal now.
Lakabı Beleşçi. Victor Osimhen örümcek ağlarını aldı. Örümcek ağlarını aldı. Orada bir ağ bırakmadı. Ay, çok güzel oldu.
And the manager's Making a change here.
Osimhen. Toplam 5 gol. Ya 4 de olabilir ya. Silva.
Playing the ball down the flanks.
Ben o ofansife geçiyorum arkadaşlar.
Ball has Gone up, and we're going to have 3 minutes of stoppage time.
Bir dakika.
The defender could be in trouble here.
Osimhen'le kaç gol Attım? 2 gol. Abi, hat-trick yapacağım Osimhen'le. Osimhen.
He's read that one absolutely perfectly.
Artı 3 ne ya? Ben 7 falan beklerim. Hoca bitirir. Bitir bitir. Gol yemeyeceğim abi. Gol yemeyeceğim. Oh.
Keeper glad to see that one go wide.
Oh, osurdu zaten. Vallahi var vallahi var.
Full time. Emphatic Victory as the manager couldn't have asked for a better performance from his team.
Ve Tırı tırı tırı. Ne oldu? Ananı Burak Yılmaz. Hadi. Abi ya, keşke alabilseydim. Mal mıyım lan ben? Osimhen'im yok mu benim? Ananı kaleci. Yok. Evet arkadaşlar. Bugünlük dördüncü videomuz. Bu kadar. Hatta üç tane. Beğenip abone olmayı, aşağıdan yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.